Adam çocuğunu veya çocuklarını bıraktı senin başına, aldı başını gitti. Bu çocukların yemesi, içmesi, bakımı her şey senin üzerine kalıyor. Ama adam sana küçük bir nafaka ödüyor veya ödemiyor. Kendi hayatını çok kolay, çok güzel bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Ama biliyor musun, sen çekip gidiyorsun fakat o çocuklar sana Allah'ın emaneti. Ey insan, sen nefsinle meşgulsün diye uyarır bizi hakikat. Ama bil ki nefsinle meşgul olup da emaneti ihmal etmek Rabbine karşı çok ciddi bir vefasızlıktır. Sen çekip gidiyorsun ve bilmiyorsun o çocuğun sana ne kadar ihtiyacı olduğunu. O çocuk için en kıymetli miras babadan alınan sevgi ve şefkattir. Babasından sevgi ve ilgi almadığı sürece o çocuk hayatı boyunca bolluk, bereket, ilişkiler, aşk, iş, her konuda türlü türlü sınavlar verecektir. Senin bunu ona yapmaya ne hakkın var? Ey çocuğunu bırakıp çekip giden baba, sana söylüyorum, uyan. Gerçek erdem emanete sahip çıkandır. Gerçek erdem evladının maddi manevi her an yanında olmak ve ona destek olmaktır. Unutma, Rabbim şöyle buyuruyor. Bana dua edin, size karşılık vereyim. Ama dua yalnızca elleri kaldırmak değil, aynı zamanda kalpleri birleştirmek.